Hepinize selam millet, ben Alperen. Bugün sizlere Roblox Wisteria'da demonları yani şeytan mobları nasıl kolay bir şekilde öldürürüz, nasıl kolay kolay rank atlarız bunu göstereceğim. İki tane yöntem göstereceğim bu videoda. İyi seyirler. İlk yöntemimiz için önce spawn köyünde geliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Direkt sola dönüyoruz. Tam şu tarafta spawn mağarası var. Oraya gideceğiz. Buradan bir demon almamız gerekiyor yanımıza. Hemen gidelim. Bir tane gördüm galiba. Evet, bunu peşimize takıyoruz. Tamam, geldi. Güzel. Şimdi bu peşimizdeyken mağaranın dışına doğru dümdüz ilerleyeceğiz. Şurada gördüğünüz yükseltide demon'ı bug'a sokmamız gerekiyor. Orada eğer çok fazla uzak olursak zıplamıyorlar. Hemen şöyle zıplayıp geçiyoruz. Gördüğünüz gibi demon orada bekliyor. Zıplamıyor. Onun menzilinin dışından bize hasar veremeyeceği şekilde vuruyoruz bu şekilde. Bu beyaz çizgi çıktığında da sağ tık basıyoruz. Biraz yaklaşmak gerekiyor onun için. Kafasını kesiyoruz. Birinci yöntemimiz buydu. Şimdi ikinci yönteme geçelim. Evet, ikinci yöntemimizde herhangi bir demon bulmak yeterli. Bunu da peşimize takacağız. Bununla savaşacağız arkadaşlar. Bunu yakına geldiğimizde üçlü kombosu var. Tekme attığı zaman saldıracağız. Kombosu bittiği zaman vuracağız. Kaçmaya devam edeceğiz. Bu sırada nefes alacağız ki hasarımız artsın. Tekme atmasını bekliyoruz. Attı. Saldırıyoruz. Bir daha dönüyoruz etrafında. Tekmesini atınca bir daha saldırıyoruz. Bu sırada yeteneklerinizi de kullanabilirsiniz. Mesela tekmeyi attı. Ben tutturamadım tabii ama anladınız siz. Bir daha tekme atmasını bekleyeceğiz. Zaten üç vuruş yapıyor. Üçüncüsünde tekme atıyor. Ölene kadar bu şekilde tekrarlayacağız. Bu şekilde hem hasar almayacağız hem de Demon'ı kolay bir şekilde öldürmüş olacağız. Özellikle yeni başlayanlar için bu taktiği öneriyorum. Ben de bu taktiği kullanmıştım. Eğer yaklaşırsa da savunma yapın. Üçüncü vuruşunda tekme yiyip kaçın. Sonrasında gene aynı taktikle devam edebiliriz. Şimdi kaçmaya devam. Tabii ben kaçamadım. Tekme atmasını bekleyeceğiz. Tekme attıktan sonra bir daha saldıracağız. Şunu öldürüp videoyu bitirelim. Beyaz çizgiyi gördük.
Kafasını kesiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hmm, Gene bu tarz videolara devam etmeyi düşünüyorum. Hızlı para kasma, breathing'ler nasıl alınır, görevler nasıl tamamlanır falan tarzında. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, videolar geldiğinde haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar.